Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, birkaç gün önce yaşadığım bir durumu sizlerle paylaşmak istedim. Aslında paylaşıp paylaşmamak konusunda çok kararsız kalmıştım. Ee, tam da şu sıralar e, biz de bir toplumun bir bireyiyiz diye paylaştığım videolar üzerine bu olayı yaşamam aslında birazcık e, üzerine geldi ve biraz da üzücü oldu aslında. Bu bir yapılan bir saygısızlık olduğunu düşünüyorum bana karşı. Şimdi çok yakında, e, hatta yakında da değil, yarın şehir dışına çıkacağım. Yeni şarkımın kaydı için gideceğim, e, şehir dışına. Onun için bir otobüs firması araştırması içerisine girmiştim. Hani konforlu ve kaliteli bir şekilde bir yolculuk yapmak adına araştırma yapmak istedim. üç dört firma karşıma çıktı, daha çok popüler olan. Ben de içinden bir tanesini seçtim. E, bu firmayla giderim diye düşündüm. Aramak istedim. Firmanın ismi de Zümrüt firma diye geçiyor. Tam adını zaten sizlere paylaşacağım sayfa olarak. Etiketleyeceğim yor-, şeyde, yorumlar kısmına. Ee, neyse firmayı aradım, görüştüm. Dedim ki işte hani böyle böyle biz bir yolculuk yapacağız. Ee, bir kişi adına rezerve yapılacak. Ödemesini de gelince yapacağız. Tamam, hiç sıkıntı yok. Ee, ödeme işte ne kadar, şu şu fiyat dedi. Dedim ki bizim hani ben görme engelliyim. Engelli indirimi de bize verilmiş bir hak. Bunu da kullanmak istiyorum. Hani nasıl bir süreç oluyor? Ne yapılması gerekiyor? Kimlik vesaire falan, hani belge, hani, e, önden gönderilecekse biz gönderelim dedik. Sıkıntı yok. Onlar da problem yok. Hani siz, e, buraya geldiğiniz zaman çözeriz, sorun yok dedi. Daha sonra, e, bir an dalgınlığıma geldi. Ben rezerve ettiğim koltuğu sormayı unuttum ya da sormuş da olabilirim. Onu tam hatırlayamadım ama sormadım diye hatırlıyorum. Neyse, e, kapattım, sonra tekrar ulaşmak istedim. Bana hiçbir şey, bir bilgi vermedi. Şu tarihte şu vesaire falan diye. Ben de kendisini tekrar aradım aynı numarayı. Dedim ki hani merhabalar dedim, biraz önce görüşmüştük. Ben görme engelli olan, e, bilet rezerve adını arıyorum tekrardan dedim, hani isim vermek adına. Telefonu yüzüme kapattı. bir oldu, üç oldu, beş oldu. Yani abartmıyorum, gerçekten on bir on iki defa aynı numarayı aradık ve yüzümüze kapattılar sürekli. Ve, ve bu bana yapılmış olan bir saygısızlık olduğunu düşünüyorum. Çünkü, e, o zamana kadar hiçbir sıkıntı yoktu. Ben eğer görme engelliyim demeseydim belki de telefon açılacaktı. Ama ben bunu dediğim için bana karşı yapılmış olan bir saygısızlık olduğunu düşünüyorum. Dediğim gibi biz bu hafta, e, tam da üzerine bahsetmişken bu tür olayın üzerine yaşanması çok üzücü ve çok saçma bir saygısızca bir durum oldu. E, asla bunu hani işte ya reklam olsun diye ya da şu olsun diye paylaşmıyorum. Yani yarın bir gün siz de yolculuk yapacaksınız. Böyle bir firmada yolculuk yapmak ne kadar doğru sizce? E, onu düşünmenizi isterim ve aklınızda bulunsun. Yorumlara da etiketleyeceğim zaten.
E, daha sonra üst yetkilileri aradım. Dedim ki hani böyle böyle bir durumla karşılaştık. E, sizin elemanınız, yani orada çalışan kişi bize bu şekilde davrandı. Sorunu çözeceklerini söylediler ama hiçbir şekilde çözmediler. Daha sonra diğer daha bir üst yetkilileri daha varmış galiba. Onları da aradım. Biz ana işte yetkilimize ileteceğiz bu durumu, size yapılmış olan saygısızlığı. Sorunu çözeceğiz, sizleri halledeceğiz dediler. Hiç kimse hiçbir şey yapmadı. O yüzden eee, olur da bir yolculuk yaparsanız aklınızda bulunsun. Yani bu tür durumda başka kişinin de mağdur olmasını ve bu tür davranışın da sergilenmesini istemem. Eee, dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Yakında çok güzel projelerle sizlerle olacağım. Çok teşekkür ederim tekrardan.